En iyisi sen gir arabaya. Tamam. Test. Test. Böyle bir şey mi demek lazım? Test. Ha, duyuyor musun beni? Duydum, tamam. Harika bir şeymiş bu ya. E ne oldu? Gittiler mi Luna Park'a? Kaç kişi? İki kişi. Kim? Ha. Adım adım takip edin de bir kazaya gelmeyelim. Siz tünelin arka çıkış kapısını açık bırakın. Yalnız belli olmasın ha. Ben açıyormuşum gibi olsun. Hı? Çok tehlikeli. Evet. Vaz mı geçsem acaba? Ha? <laughs> Yok. Severim tehlikeyi. Bayılırım.
Kalabalık gidiyoruz galiba.
İyi iş becerdin. Buradayım.
Ali. Öldürmeye mi gelmiş?
İkimizi de.
Ali tek başına hareket etmez. Ezel mi? Ömer mi?
Gözleri dönmüş Eyşan. Ama merak etme, ben seni koruyacağım. Sakın merak etme, olur mu Eyşan?
Korumasız değilim ki Kenan. Kimi kandırıyorum? Ben kimsenin korumasına muhtaç değilim ki. Babam sağ olsun. Ben o aylardır herkesin gördüğü zavallı muhtaç kız değilim. Ben kardeşinin ardından yasını tutan, sevgilisini geri isteyen o genç kız değilim. Ben burada sığıntı gibi duran, sadaka ister gibi ilgi bekleyen o mahcup kadın değilim. Ben anne, abla, eş değilim. Ben pişman, üzgün, tükenmiş, korkmuş, yardım isteyen biri değilim. Hiç olmadım. Hepsi oyun onların. Hepsi maske. Beni korumana gerek yok Kenan.
Ama istersen arkadaşım, gel seninle küçük bir oyun oynayalım.
Ee?
Yendi herif bizi. Anlamadım dayı. Her şeyi ayarladık. Ama biliyor muydu? Anlamadım. Anlamadım dayı. Eyşan'ı getirmiş. Yine işleri karıştırıyor. Bir döndü aniden. Ben sessiz adamımdır dayı. Yani kimse öyle dönüp... Sonra arkada arabası varmış. Anlamadım. Bitirecektim. Bitiremedim.
<laughs> E, iyi.
Ha?
İyi.
Ne iyisi?
Yeğen, ben seni oraya yenmeye göndermedim ki.
Ne bok yemeye gönderdin çok affedersin?
Nasıl bir adamla, nasıl bir düşmanla karşı karşıya olduğunu öğrenesin diye gönderdim. Çünkü daha öğrenecek çok şeyim var yeğen. Eğer istersen öğretirim sana. İster misin? Ha?
Saat kaç?
O kadar da geç değil anne. Geç anne. Dokuz oldu. Geç kaldı. Şey.
Evet oğlum. Beş yıl kadar.
Böyle nasıl? Çok mu resmi oldu?
Hadi oğlum bitti, rahat rahat pizzamızı yiyelim.
Lan ne acayip ya. Neredeyse siz de gelin diyeceğim ha. Tamam tamam o kadar da değil.
Daha o kadar değil ortak. Ezel bugün ne yaptığımı anlattı mı Ali abi?
Hı. Anlattı. Mert'ten dayak yemişsin. <laughs>
Sen ne yaptın? Yoktun ortalıkta.
Alan çalışması.
Hı.
Hadi oğlum lan git artık evine.
Korkuyorum lan.
Demek sen de insansın. İyi.
Bir adım at, bir daha korkmazsın.
Hele şükür.
Aa, sen de eşeğin.
Oraya bir küçük ev ödevi bıraktım size. Ben yokken çalışın.
Soğanlıya bulaşma. O benim.